Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Avon Stüdyo'ya hoş geldiniz. Ben Avon Beauty Club kızı Melis İlkkılıç. Şaka şaka. Beauty Club kızı değilim. Avon Türkiye'nin makyaj artistiyim. Şimdi bugün size nude makyaj yapmak istiyorum. Çünkü bahar ayları geliyor. Nude makyaj baharda çok rahat kullanılan bir makyaj tarzı. O yüzden ve Avon'un yeni 8 tane nude ruju çıktı. Onlar için de ayrı bir video çekeceğim. Onun için de takipte kalın. Size güzel bir böyle belki eyelinerlı, şimdi bakıyorum makyajım nereye gidecek, onun hakkında hiçbir fikrim yok. Biliyorsunuz ben hep yaparken ilerleyen bir insanım. Şimdi önce cildimi sizin için temizledim. Neyle temizledin diye sorarsanız Avon True Nutra Effects'in miselar suyuyla temizledim. Bir pamuğun ucuna döktüm. Cildimi yuvarlak hareketlerle canlandırmak üzere hem de temizlemek üzere bir temizleme işlemi uyguladım. Ardından şimdi nemlendireceğim. Sizin için nemlendirmedim, görmenizi istiyorum. Avon True Color Nutra Effects'in SPF 15'li, yani 15 güneş koruma faktörlü bir kremi var. Bu mattifying, yani mat sonuç veren bir krem. Yağsız. Biliyorsunuz yağsız olması çok önemli. Bununla cildimi hafif makyaj öncesi nemlendiriyorum. Cildimin hemen kızardığına bakmayın. Benim cildim aşırı hassas, hemen kızarıyor. Yoksa bu renk veren falan bir şey değil. Bilginiz olsun. Böyle hafifçe, ay şahane kokuyor. Nemlendiriyorum cildimi. Birazcık da alnıma sürüyorum. Bu hem fondöteninizin altına SPF 15, yani 15 güneş koruma faktörü olacak. Hem cildinizi nemlendireceği için fondöteninizi çok daha uzun süre kullanmanıza sebep olacak. Çünkü cildinizden fondötenin gün içerisinde siz uçup gitti diye tabir ettiğiniz şey aslında emilmek. Bu gözenekleriniz yeterli şekilde nemlendirilmediği için gün içerisinde yüzünüze sürdüğünüz fondöteni aslında emiyor. Üzerine pudrası kalıyor, pudramsı dokusu, o da sizin elinizi böyle yapınca puf gitmiş zannediyorsunuz. Halbuki fondöten cildiniz tarafından emiliyor. O yüzden altına muhakkak bir makyaj bazı olabilir, bir nemlendirici olabilir ya da siz neyi seviyorsanız o olabilir. Belki de fondöten kullanmıyorsunuzdur, BB krem kullanıyorsunuzdur. O zaman yine altına azıcık nemlendirici sürerseniz BB kreminizi kullanmanız saat olarak uzar. Şimdi benim fondötenim Avon True Color Calming Effects Almond rengi. Bunun 4 tane rengi var. Benimki Almond, yani aslında 2 numara. Açığın bir koyusu. Şimdi bu fondöten neden Calming Effects tercih ettim? Görüyorsunuz daha nemlendirici sürerken kızardı cildim. Hemen böyle elimle bile bir şeyler yapsam hemen kızarıyor. Sizin de cildiniz öyleyse Calming Effects tam size göre. Çünkü calming yatıştırmak demek. Yani bu da yatıştırıcı bir fondöten. Illuminating tercih ettim çünkü cildim çok kuru. Her zaman böyle nemli görünen, parlak görünen şeyler tercih ediyorum. İçine Glow On sıkabilirsiniz daha parlak görünmesini istiyorsanız. Bunun mattifying'i var. Cildiniz yağlıysa onu tercih edebilirsiniz. Şimdi azıcık avucumun içine sıkıyorum. Avucumda ürünü ısıtıyorum.
Avon'un allık fırçasını fondöten fırçası olarak kullanıyorum. Geçen haftalarda Instagram'ımda paylaşmıştım. Ama bu allık fırçası diye geçiyor. Geçebilir ama ben fondöten fırçası olarak kullanıyorum. Almak isterseniz %100 tavsiye ederim. Kendi makyaj bavulumda da var 3-4 tane. Kendi makyaj yaptığım selebritilerde bunu kullanıyorum. Bayılıyorum. Şimdi çok az fırçamın ucunu aldım. Yuvarlak hareketlerle cildimin kızarık olan yerlerini ihtiyacı olan olduğu kadar kapattım. Unutmayın ki cildiniz ihtiyacı olmayan ürünün fazlasını eğer siz onu uygularsanız onu geri atar. Aynı şey göz kalemim akıyor Melis Hanım soruları için de geçerli. 4 kere göz kalemi sürüyorsanız ve 2 tanesi aslında yeterliyse geri kalan 2 tanesini eklediğiniz ürün gözünüz tarafından otomatik olarak dışarıya atılır. O yüzden her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. O kadar güzel bir fırça ki yüzüme gelişi güzel uyguladığımda bile baksanıza şahane kapatıyor. Kızarık olan yerlerime hafifçe tampon hareketlerle uyguluyorum. Mesela bu yanağım için de geçerli. Hemen kızaran yerlerinize hafif tampon hareket yapıp ürünü 2 kat fazla uygulayabilirsiniz. O zaman gün içerisinde açılmaz. Şimdi bütün yüzüme fondöten uyguladım. Görüyorsunuz vücudumla da rengi match oldu. Yani bana çok uygun bir tonu var. Şimdi elimi siliyorum. Silerken de Avon True Color Neutral Effect miseler sulu temizleme, makyaj temizleme mendili. Bu ıslak mendil değil, bu makyaj temizleme mendili arkadaşlar. Onu kullandım ki elime ıslak mendil de kullanabilirim ama yüzüme de kullanacağım için getirdim yanımda. Şimdi kaşlarımı düzelteyim. Şimdi concealer kullanacağım. Avon True Color'ın iki tane renk concealer var. Bir tanesi fair, bir tanesi medium. Ben fair rengiydim galiba. Bilmiyorum tonum değişmediyse. Aynen. Bunu tampon hareketlerle uyguluyorum. Normalde hijyen açısından asla makyaj yaptığım insanların yüzüne böyle yapmam ama bunların hepsi yeni açılan paketler. En güzel böyle yüzük parmağıyla uygulanıyor. Bütün detaylara hakim oluyorsunuz. Ürünü güzelce yaydırıyorsunuz. Kapatıcılığı yüksek oluyor. Şimdi de buraya uyguluyorum. Hafifçe kan dolaşımını hızlandırıp göz altımdaki torbaların da görünümünü azaltan bir hareket bu. O yüzden de çok seviyorum. Şimdi sırada Mark'ın far bazını kullanacağım. Bu aynı zamanda eyeliner olarak da kullanılıyor. Rengi çok güzel bir kahverengi. Yani tam bir kahverengi. Böyle bir fırçam var. Hafifçecik yuvarlak hareketlerle içinden ürünü alıyorum. Hafifçe gözümün üstüne dokunduruyorum.
Ve gelişi güzel. Gözümün üzerinde ürünü dağıtıyorum. Kremsi ve aslında katıya yakın bir kremsi ürün olduğu için parmak her zaman çok daha iyi dağılmasına sebep olur bakın. O yüzden ürün kurumadan hemen parmağınızı devreye sokun derim ki güzelce dağıtın ürünü göz kapağınıza, kaşınıza doğru hafif degrade hareketlerle. Bakın şahane dağıldı. Yine aynen çok azıcık gözümün altına süreceğim. Aynen çok minik yeterli arkadaşlar. Ürün yoğun bir ürün, pigmenti kuvvetli bir ürün. Eyeliner olarak da kullanıldığı için zaten böyle üretilmiş anladığım kadarıyla. Ben far bazı olarak kullanıyorum. Biliyorsunuz bir şeyi başka bir şeyin yerine koymayı çok severim. Hem bu benim yaratıcılığımı arttırıyor, hem de elimde o ürün olmayınca yerine başka bir şey koyabildiğim için işim çok kolay oluyor. Aynı şey sizin için de geçerli. Rujlardan allık yapmak, farlardan gölge yapmak, atıyorum başka farlardan dudağınıza ruj yapmak. O tarz. Şimdi nude bir makyaj yapacağım için nude paletimi tercih ettim. Bunun da ismi Mocha Latte. Şimdi Mocha Latte far paletimi ince uçlu bir far fırçamla 4 numaralısını buradan alarak gözümün üstüne uyguluyorum. Yine hafif farımı kaşıma doğru degrade hale getiriyorum. Çok şahane oldu. Rengine bayıldım. Bunu unutmayın. Şimdi bu videonun altına ürünleri yazarız. Bu far bazı üzerine eklendiği farın rengini enfes bir şey yaptı. Bu ikiliye sahip olmak istersiniz diye düşünüyorum. Umarım benim gözümün gördüğü etkiyi siz de kamerada görüyorsunuzdur. Bunun bir de 3 numarası var. Bunu da aldım. Hafifçe degrade yaptığım kaşımın altına doğru olan yerlere sürdüm. Ay, enfes oldu. Şöyle hafifçecik kenara sürüyorum. Aynı şekilde gözümün altına uyguluyorum. Aynen çok güzel bir etkisi var. Kahverengi farla hafif böyle kahverengi kalemi birleştirince göz makyajında çok hoşuma gidiyor. Şimdi artık sıra maskarada çünkü nude bir makyaj yapıyorum. Çok fazla üzerine başka renkler sürmeyeceğim. Kirpik kıvırcısı kullanırım her zaman kirpiklerimi ama ben kendime yapmayı beceremiyorum arkadaşlar. Umarım siz becerebiliyorsunuzdur. Biraz fazla gözüm titriyor. Nedense yapamıyorum. Ama bunu maskaranızdan önce uygulamayı sakın unutmayın. Benim kendime yaptığımı farz edin. Ama zaten Avon True Color Ultra Volume Maskarayı kullanacağım.
Çok fazla ihtiyacım olmadığını göreceksiniz. Çünkü zaten bu gayet güzel kıvırıyor. Ama tabii öncesinde kirpik kıvırıcı kullanırsanız bu çok daha güzel bir sonuç olur. Aynen. Bakın fırçası benim en sevdiğim fırça. Ben böyle hafif birbirine yapışmış dramatik görünümlü kirpiklere bayılırım. Eğer bolca ürünle birlikte bunu uygularsanız yapar. Eğer daha gözüm kirpiklerim birbirine yapışmasın diyorsanız ucundaki ürünü paketin içine sıyırıp da kullanabilirsiniz. O zaman da daha ince ince ipeksi kirpik görünümü elde edersiniz. Ama ben ne kadar bol ürün maskarada benim kirpiklerimde o kadar iyi sonuç. Çünkü çok fazla kirpiğim yok. Şimdi tek kirpiğime süreceğim ve ötekiyle farkını görmeniz için bekleyeceğim. Diğer uygulamadan da size biraz bu maskaranın 3 efsanevi özelliğini anlatacağım. Bir kat daha sürmek istiyorum. Arkadaşlar, birinde kirpik yokmuş gibi duruyor. Birinde de bayağı takma kirpik takmışım gibi duruyor. Şimdi bu Avon True Color Ultra Volume Maskara'nın 3 efsanevi özelliği var. Bir tanesi uzatmak, bir tanesi dolgunlaştırmak, bir tanesi kirpikleri çoğaltmak. Zaten iki gözümün arasında da farkı gayet iyi görebiliyorsunuzdur. İsterseniz bir de bu kameraya bakayım. Bakın buna bayağı takma kirpik takmışım gibi duruyor. Buna da sanki hiç gözümde kirpik yokmuş gibi duruyor. Şahane bir maskara. Şimdi buna iki kat sürdüm. Bir kat daha süreceğim. Ben de merak ediyorum ne olacak. Katlar arasında birazcık bekleyin. Hafif kurusun. O zaman daha da dolgun görünüyor. Yani bakar mısınız sonuca? Gayet güzel oldu bence. Bambaşka, yani maskara makyaja bambaşka bir etki katıyor. Gözümü büyüttü. Kirpiklerimi sanki takma kirpik takmışım gibi oldu. Sonuca bayıldım. Şimdi bu birinci katı. Şimdi biraz daha ürün alıyorum. İkinci katını sürüyorum. Bakar mısınız sonuca? Bayağı iyi. Gerçekten ultra volüm. Şimdi üçüncü katını süreceğim. Beni bilenler biliyor. Günlük hayatta çok fazla makyaj yapmadığım için ve sadece maskara sürdüğüm için bu ultra volüm gerçekten hem makyaj yapan hem makyajını çok az tutan insanlar için gerçekten herkes dönüp dönüp kirpiğinizi soracak arkadaşlar. Benim bile bu kadar olmayan kirpiklerimi böyle yaptıysa inanılmaz. Hafif de aşağıda kirpiklerime süreceğim.
Burada size kirpik takıp da maskara sürebilirdim. Ama yapmadım çünkü bu maskarada böyle bir şey gerçekten gerek yok. Şimdi gözümün altındaki maskara biraz kurusun, sonra dağıtacağım hafif. Biraz böyle maskarayı bulaştırarak sürüyorum. Daha dolgun bir görüntü olsun diye, zaten öyle görünüyor. Ben de aynada kendimi gördüğümde fark ediyorum. Birazcık oraya tekrar farla dağıtacağım. Daha büyük, daha böyle farlı bir göz makyajı yapacağım. Birazcık kurusun kirpiklerim. Şimdi maskarayı da gördük, farları gördük. Farın bazının önemi şu. Neden bazla yapıyorum? Üzerindeki rengin etkisini daha iyi almak için bir. İkincisi eyeliner olarak kullanabiliyorum şu küçücük şeyi. Aylarca gider, belki yıllarca. Bir de farın kalıcılığını arttırıyor. Yani gün içerisinde far böyle buradaki kat bölgesine dolmayacak asla. Böyle hafif birbirine yapışmış görüntüyü seviyorum ben, çok hoşuma gidiyor. Şimdi arkadaşlar birazcık concealer'ımı arttıracağım dedim. Şimdi şu rengi birazcık elimin üstüne sürüyorum. Buradan da birazcık gözümün altındaki concealer'ı arttırıyorum ki bu demek istediğim farlı, bu hafif cat eye etkisini daha iyi alın. Zaten o kadar ince ince uyguluyorum ki asla kat kat görünmüyor. Bir de bu Avon True Color'ın concealer'ı epey ince ve çizgilere dolmadığı için kat kat sürebiliyorsunuz üstüne. Hafif kızarıklıkların üstünü kapatayım. Aynen. Bence gayet güzel görünüyor. Şimdi sırada yanaklarım. Yanaklarım için Avon Mark'ın kontür duosu var. Biri koyu, biri hafif açık highlightlı bir ton. Ben koyusunu kullanacağım çünkü hafif pembemsi bir allık sürmek istiyorum. Beni bilenler bilir, pembe allığa bayılırım. Fondöten sürdüğüm fırçayla birazcık koyusunu alıyorum. Ve yanaklarıma gölge yapıyorum. Yüzüme birazcık boyut kazandırsam bana yeter aslında. Çok öyle kontür yapmayı seven bir insan değilim. Gündüz özellikle. Hafif farımın bitişinden şakaklarıma doğru da yapıyorum. Sanki far oraya devam ediyormuş gibi.
Gayet güzel oldu. Şimdi üzerine en sevdiğim pembe allık tonu Peach. Avon True Color'ın Peach rengi. Bunu hafifçecik elimle süreceğim. Bayılırım elimle allık sürmeye arkadaşlar. Hiç yanağıma bastırmıyorum. Bakın çok güzel bir ton. Ve biraz transparan bir yapısı olduğu için 3 kere 4 kere üst üste sürün. Asla böyle yanağınız pespembe olmaz. Allıkla yanağıma sürdüğüm allığı birazcık yüzüme yedirmek için ve gün içerisinde çok yerinden oynamasın diye birazcık fırçamla yedirdim. Şimdi dudağa geçtim. Dudağımı nude bir renkle tamamlayacağım. Avon'un yeni çıkarttığı 8 tane nude tonu var. İçlerinden birini seçeceğim. Çünkü size bu nude tonları tek tek deneyeceğim de bir video çekeceğim için. Şu an birini ben kendim için seçiyorum. Hafif içerisinde pembelik olan bir renk. Dudağıma uygulayacağım. Kalem kullanacaktım, vazgeçtim. Çünkü bu rujları çok fazla kalemle kullanmaya da gerek yok, onu düşündüm. Sizin için Lush Cacao rengini tercih ettim. Bu nude rujların yeni kapağı bu şekilde, aşırı şık. Üzerine nude yazıyor. Aynen. Bunun da tonu Lush Cacao. Enfes bir renk. Çok güzel bir renkmiş. Bayıldım. Makyajım bu şekilde. Bakın dudağıma dudak kalemi sürmeme bile gerek kalmadı. Ruj sanki kendisinden daha dolgun gösterdi dudaklarımı gibi geldi. Çok hafif de dışına taşırdım sürerken. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sorularınız olursa Avon Türkiye hesabına Instagram'a sorabilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.